Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Nazlı Deniz. Bugün sizlere iştahımızı nasıl kaparız? Ne yaparsak iştahımız kapanır? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşlamayı unutmayın. Yaz aylarında açılır, kış aylarında açılır. Nedir bu dersiniz? Tabii ki iştah. Kapanmak bilmez, herkesin problemi biliyorum. Ee, danışanlardan da, bizzat kendimden de. İnsan yedikçe yiyor, ne de tatlı yiyor ama bir dur demenin artık vakti. Şimdi İş şaka bir yana, iştahı nasıl kapatırız? Yani iştahı kapatmak demeyeyim belki ama böyle güldür güldür akan bir iştahı birazcık daha sakin sulara döndürebiliriz. Yani ben sonuçta burada size tatlı seven birine artık tatlı sevmemeyi vaat etmeyeceğim. Ya da yemek seven birine artık yemek sevmemeyi vaat etmeyeceğim. Öyle bir sihirli gücüm yok. Ama en azından bazı şeylere hayır demeyi, bazı şeylerde kendinizi durdurmayı e, görebileceksiniz. Şimdi birincisi, az su içen danışanlarda ciddi bir e, iştah oluyor, ciddi bir yemek atağı oluyor. Bunun sebebi danışan susadı mı yoksa aç mı? Bu ikisinin ayrımına varamıyor. Belki susuyor ama onu açlık olarak yorumluyor, yiyor. E, o yüzden birinci öncülümüz kesinlikle eğer e, <laughs> normal bir bireyin iştahına sahip olmak istiyorsak kesinlikle kilo başına otuz mililitre kadar suyumuzu içmemiz gerekiyor. E, tarçınlı su gibi rivayetler var. Bu bireye göre çok değişiyor. Ben bir kere kendime limonlu naneli bir su yaptım. Bütün gün ağzımda o lanet nanenin tadı vardı. O yüzden herkesin sevdiği, herkesin içebileceği aromalı sular farklıdır. Ama tarçınlı su, karanfilli su iştah baskılamada bir tık daha diğerlerine göre öndedir. Bunları kullanabilirsiniz. Tüm bunların yanında bitki çayları çok önemli. Sıcak bitki çayı hem midenizi bastırır hem de e, birazcık daha midenizi yatıştırır. O böyle kazınma hissini azaltır. Biraz da sizi oyalar aslında. Çünkü e, belki de o an gerçekten aç değilsiniz, sadece bir şeyler yemek istediğiniz için yiyorsunuz. Bitki çayları aynı zamanda bu oyalama görevini iyi yapar. Kahve, kafein gerçekten hani bir bardak kahve içersiniz ve iki saat yemek yemiş gibi sizi tok tutabilir. Zor zamanlarda iştah kapatıcı olarak kafeini kullanabilirsiniz.
Özellikle ben öğlen akşam gibi çok uzun aralıklarda mutlaka danışanları tabii ki seviyorsa bir sütlü kahve vermeye çalışıyorum. Sütle kahve birleşince inanılmaz güzel bir etki gösteriyor. Resmen böyle bir tost yemiş gibi danışan hani tekrar şey olup kendini iyi hissedip akşama kadar devamlılık gösterebiliyor. Onun dışında yemeklerde mutlaka proteinli bir öğün tüketmeniz çok önemli. Mesela bazen danışan geliyor, diyor ki sebze yedim. Çok güzel. Peki yanında ne yedin? Sebze yedim. Yani ne bir ekmek var, ne bir yoğurt var, ne bir salata var, hiçbir şey yok. Bir kere mutlaka besinlerin yanında kesinlikle bir protein kaynağı almanız gerekiyor. Ama yoğurttan alırsınız, ama ayrandan, ama cacıktan, ama etli bir sebze yemeğinden, hani ne istiyorsanız ondan alabilirsiniz ama mutlaka almanız gerekiyor. Ara öğün planlaması da yaparken uzun ara öğünlerde mesela öğlenle akşam ya da işte akşam çok geç saatlere kadar kalıyorsanız akşam yemeğinden sonra mutlaka yine aynı şekilde protein içeren bir ara öğün kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Bu da birazcık sizin iştahınızı kapayacak. Çünkü neden? Şekerinizi dengede tutacaktır. Bunların yanında yemeklerle beraber lif alımı çok önemli. Ne kadar çok lif alırsanız, yemeklerle beraber ne kadar çok salata, yeşillik tüketirseniz doygunluk süreniz daha da uzayacak. Doğal olarak besinlere karşı e, o iştahınız bir tık daha azalacaktır. E, kesinlikle ara öğün yapmanızı öneririm. Hele çok iştahlı biriyseniz böyle intermittent fasting gibi uzun açlıklı diyetleri kesinlikle uygulamanızı önermem. Yani acıkıyorsanız ve düzenli bir iştahınız varsa bu tarz uzun aralıklı beslenmeler sizi mahveder. Ee, kendinizi dinleyin. Yani herkese uyan diyet size uymayabilir. A kişinin B kişinin zayıfladığı diyet size hitap etmeyebilir. O yüzden eğer iştahlı bir bireyseniz mutlaka ara öğün yapıp o sürekli dengesiz olan kan şekerinizi en azından biraz regüle etmiş olursunuz. Mutlaka başta da söylediğim gibi protein içeren bir ara öğün kesinlikle yapmanız şart. Ee, yani başka türlü sadece ara, ana öğünler yaparak iştahınızı kontrol etmek mümkün değil. Tüm bunların yanında bazen kendinizi sorgulayın. Gerçekten aç mıyım? Yani şimdi buradaki kuru yemiş paketini yemek gerçekten istiyor muyum? Buna ihtiyaç duyuyor muyum? Yoksa sadece iş stresinden mi bunu yapıyorum? Ya da işte sadece canım sıkıldığı için mi bunu yapıyorum? Yani birazcık kendinizi düşünün. Birazcık yeme farkındalığımız olsun. Yani bir şey yediğimizde sıkıldığımız için mi yiyoruz yoksa tamamen ona ihtiyaç duyduğumuz için mi yiyoruz? Bunu bilmek gerekiyor. Hani birazcık bunu da sorgulayın. Eğer cevap hayır ya hiç aç değilim aslında sadece çok sıkıldım ise Bunları çiğ sebzelerle geçiştirebilirsiniz. İşte havuç gibi, salatalık gibi, çeri domates gibi. Yani birazcık daha o ağzınızı oyalayacak, aslında acıkmamanıza rağmen bir şeyler tüketme ihtiyacınızı bastırabilecek şeyler kullanabilirsiniz. Ama bunların yanı sıra eğer tüm bunları yapıyorsunuz ve hala çok düzensiz bir rutininiz var, sürekli acıkıyorsunuz, ee, ve artık bu sizin günlük hayatınızı da negatif etkilemeye başladıysa mutlaka kan değerlerinize, insülininize, açlık tokluk şekerinize ve mutlaka H O M A I R değerlerinize baktırmanız gerekiyor. Çünkü her şeyi düzgün yapıp hala bir iştah varsa kan değerlerinde problemler olduğunu gösterebilir. Ee, belki bir doktor tavsiyesiyle, e, bir ilaca yönlendirilebilir. Tabii ki bu yine değerleriniz, e, karşılığında. Ama dediğim gibi iştahınızı kontrol altında tutmanız için bir, su tüketimi, iki, bitki çayı tüketimi, üç, kahve tüketimi, e, dört, yemeklerde mutlaka protein, yoğurt, süt, cacık vesaire gibi ara öğün tüketimi, e, sıklıkla ara öğün yapmak, az az sık sık beslenmek aslında ve gerçekten aç mıyız değil miyiz? Önce bunun bir farkına varmamız gerekiyor ve kendimizi yemek dışında oyalayabilecek başka meşgalelerde bulmamız gerekiyor. Ee, ama dediğim gibi tüm bunları yapıyorsunuz ve hiçbir sonuç alamıyorsanız da mutlaka bir kan değerlerinizin yorumlanması gerekiyor. Eğer bunlar dışında sormak istediğiniz bir soru varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.